Şimdi burada bizleri buraya konuk eden değerli Hüseyin Gamuçak'a da ben mikrofonlarımı uzatmak istiyorum. Hüseyin Bey, nasıl gidiyor işler? Merhaba.
Merhaba efendim. Çok şükür durum iyi. Toplum burada rahat bir piknik yaptıktan sonra her zaman için memnun olduktan devamlı. Hemen toplum rahat, hemen ben rahatım. Zaten burada ailesiz bir kimseyi bulmadıktan sonra aile de huzurlu olduğu gibi devamlı. İyi, durum iyi. Çok şükür. Çok şükür.
Serkan, ikinci olarak hangi türküyü okuyacağız?
İkinci parçam da Musa Eroğlu'ndan Yine Karlar Yağdı Gönül Dağıma diye.
Dinleyelim.
Yine karlar yağdı gönül dağıma. Kime ne söyleyeyim, kime ne deyim? Yaz ayında gazel düştü bağıma. Kime ne söyleyeyim, kime ne deyim? Yaz ayında gazel gazel düştü bağıma. Kime ne söyleyeyim, kime ne deyim? Gürledi bulutlar, yağmadı yağmur. Gözlerim yaşlı da yollarım çamur.
Yare gidem dedim yetmiyor ömür. Kime ne söyleyeyim, kime ne deyim. Yare gidem dedim dedim yetmiyor ömür. Kime ne söyleyeyim, kime ne deyim. İpek Mehmet yandı aşkın narına. Göz göze gelmedik nazlı yarına. Bunca ömrüm geçti ahuzarına. Kime ne söyleyeyim, kime ne deyim. Bunca ömrüm geçti geçti ahuzarına. Kime ne söyleyeyim, kime ne deyim.
Kime ne söyleyeyim, kime ne diyeyim. Ağzına sağlık. Çok güzel, çok güzel. Değerli izleyicilerimiz, gerçekten harika bir yer. Doğa güzelliği, çok nefis bir yer. İrfan, nasıl buldun burayı?
Vallahi çok güzel. Altımız su, üstümüz ağaç. Tabii bu şeyle tabii biraz rutubet sazlarımızın akortunu bozuyor. Evet.
Modern bir yer.
Şimdi ortam çok güzel. Yalnız kendini tutup da böyle uyumazsan. Yani insanın öyle bir uykusunu getiriyor ki çok güzel bir yer, doğa ortamı.
Şimdi